Öncelikle ksantoprotein tepkimesiyle başlıyoruz. Laboratuvarımızda mevcut olan aminoasitler glisin, alanin, sistein, metiyonin, tirozin ve triptofandır arkadaşlar. Yapılarda şekilde görülmektedir. Bu aminoasitlerle ilgili tepkimelerimizi teker teker gerçekleştireceğiz. 6 tane deney tüpü alıyoruz ve deney tüplerinin üzerine ilgili aminoasitlerin adlarını yazıyoruz ve her bir deney tüpüne ilgili aminoasitten belli miktar alıyoruz. Bu işlemler yapılırken elimizde bulunan aminoasitler hakkında biraz bilgi verelim. Glisin ve alanin iyonlaşabilen yan grup içermezler. Yapılar ekranda görülmektedir arkadaşlar. Sistein ve metiyonin yapısında kükürt bulunan aminoasitlerdir. Tirozin ve triptofan ise yapısında aromatik halka içeren aminoasitlere örnektir. Bu bilgileri öğrendikten sonra deneyimizin yapılışına geçelim. Ksantoprotein tepkimesinde öncelikle her bir deney tüpüne belli miktar nitrik asit çözeltisinden ekleyeceğiz. Önce glisine, sonra alanine, daha sonra sisteine, ardından metionine, tirozin ve triptofana ekleyerek bu kısmı bitiriyoruz arkadaşlar. Sadece triptofana eklediğimizde bir renk değişikliği olduğunu gözlemliyoruz. Belli süre bekledikten sonra bütün deney tüplerimizi su banyosuna alıp ısıtmaya başlayacağız. Bu işleme başlamadan önce bir deney tüpünde daha renklenmenin olduğunu görüyoruz. Ve ısıtmaya başlıyoruz arkadaşlar. Isıtmanın sonunda ilgili deney tüplerini sırasına uygun şekilde deney tüplüğüne alıyoruz.
Son iki deney tüpümüz net görünmemektedir arkadaşlar. Bunların netliğini artırmak için deney tüplerimizi bir yana kaydırıyoruz. Ve bu şekilde son iki deney tüpümüz gayet açık görülmektedir. Bu deney tüplerinde tirozin ve triptofan vardır arkadaşlar. Ksantoprotein tepkimesinin ikinci aşaması olan amonyak çözeltisi ekleme kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bütün deney tüplerine belli miktar amonyak çözeltisinden ilave ediyoruz. Bu kısmı yaptığımızda ilk kısma benzer şekilde bir gözlemle karşılaşıyoruz. Yani ilk 4 deney tüpüne nitrik asit eklediğimde bir renklenme oluşmamıştı. Yine amonyak çözeltisi eklediğimizde de bir renklenmenin oluşmadığını gözlemliyoruz. Son iki deney tüpüne amonyak çözeltisi eklediğimizde yine bir renklenme, yani bir turuncu rengin oluştuğunu gözlemliyoruz. Son iki deney tüpünde bu renklenme homojen değil arkadaşlar. Bu homojenliği sağlamak için bu iki deney tüpünü vortexlememiz gerekiyor. Vortexleme yaparken homojenlik sağlanırken renginde açıldığını gözlemliyoruz. Yine de hafif turuncu bir renk var arkadaşlar. Son deney tüpümüzde de vortexleme yaptığımızda turuncu rengin dağıldığını görüyoruz arkadaşlar. Ve ilgili sıraya göre arkadaşlar deney tüplerimizi yerleştirip bu deney tüplerine karşıdan bakıyoruz. Baktığımızda sadece yapısında aromatik halka içeren tirozin ve triptofan aminoasitlerinin pozitif sonuç verdiğini gözlemliyoruz. Bu da bu yapıdaki aromatik halkaların nitrolanmasından meydana gelmektedir. Deneyimizin ikinci kısmı ninhidrin tepkimesi kısmıdır. Bu kısımda arkadaşlar yine birinci kısımda olduğu gibi 6 tane deney tüpü üzerine ilgili aminoasitlerin adlarını yazıyoruz ve bu deney tüplerine ilgili aminoasitlerden belli miktar alıyoruz. Daha sonra ninhidrin çözeltisinden her bir deney tüpüne belli miktar ilave ediyoruz. Daha sonra bütün deney tüplerini su banyosunda ısıtıyoruz. Isıtma işlemi yapılırken arkadaşlar renklenmenin olduğunu gözlemliyorsunuz. Isıtma işleminin sonunda bütün deney tüplerini ilgili sıraya göre deney tüplüğüne yerleştiriyoruz.
Ninhidrin tepkimesi ile alfa aminoasitler ve proteinler menekşe renkli kompleks oluştururlar. Elimizde bulunan bütün aminoasitler alfa aminoasittir arkadaşlar. Bunu nereden anlıyoruz? Karbonlu grubuna komşu karbon alfa karbondur. Buna bağlı olan grup da alfa grubudur arkadaşlar. Buna bağlı olan grup amino grubudur. Dolayısıyla bütün aminoasitlerimiz alfa aminoasittir. Sistein dışındaki bütün aminoasitlerimiz menekşe renkli kompleks oluşturmuştur. Alfa aminoasit olan sisteinin bu menekşe rengini vermemesinin sebebi ninhidrin çözeltisi eklendiğinde yapısındaki SH bağının koparak iyonlaşması ve bunun sonucunda disülfit bağlarının oluşmasıdır. Üçüncü deneyimiz kükürt deneyidir arkadaşlar. Yine ilk iki işlemde olduğu gibi bütün deney tüplerine ilgili aminoasitlerden belli miktar alıyoruz. Daha sonra bütün deney tüplerine kuvvetli bazik ortam oluşması için sodyum hidroksitten belli miktar ekliyoruz. Kükürt deneyinde yapısında kükürt bulunduran aminoasitlerin pozitif sonuç vermesini bekliyoruz. Buna göre sistein ve metioninin pozitif sonuç vermesini bekliyoruz. Bakalım öyle mi olacak göreceğiz. Daha sonra bu bazik çözeltiler üzerine kurşun 2 asetat çözeltisinden belli miktar ekliyoruz. Kurşun 2 artı çözeltisi ekledikten sonra bütün deney tüplerimizi ısıtmak üzere su banyosuna alıyoruz. Isıtma sırasında karışımda bulunan kurşun 2 artı iyonları ile aminoasitin uygun konumunda bulunan kükürt arasında tepkime meydana gelecek ve siyah renkli kurşun sülfit kompleksi oluşacaktır. Belli süre ısıttıktan sonra deney tüplerimizi baştaki sıraya göre deney tüpümüze yerleştiriyoruz. Deney tüplerine karşıdan baktığımızda sadece sistein aminoasit bulunan deney tüpünde siyah çökeleğin oluştuğunu gözlemliyoruz. Peki metionin içeren deney tüpünde bu siyah çökelek neden oluşmamıştır? Açıklayalım. Sistein aminoasiti bazik ortamda SH bağını kopararak kolaylıkla kükürt iyonu oluşturur ve bu oluşan iyon kurşunla siyah renkli bir çökelek oluşturur. Ancak metionda bu durum söz konusu değil. Yani iyonlaşabilen bir kükürt konumu yoktur. Dolayısıyla kurşunla kompleks oluşturamaz ve metionin kükürt deneyinde pozitif sonuç vermez. Deneyimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.